Efendim, İslam'da ahiret inancı diğer dinlerde olduğundan daha fazla önde tutuluyor. Bununla beraber Batılılar işlerde sadakat ve dürüstlük, insani münasebetler ve kanunlara saygı konusunda daha dikkatli ve medeni görünüyorlar. Meseleye bu açıdan bakıldığında ahiret inancının Müslümanlar üzerinde dünya düzeni adına hak ettiği fonksiyonu icra edemediği söylenebilir mi?
Ahiret inancının geçmiş dinlerde, kitaplarda, peygamberlerde yeri ve İslamiyet'te, Kur'an'daki yeri pek çokları tarafından farklı şekilde ele alınıp anlatılıyor. Üstad tarafından da anlatılıyor. Esma-i İlahiye'ye bağlı bu meselenin mantık yönü de var. Çok ciddi bir tafsilat veriliyor orada. Geçmiş peygamberler ilimler adına bu kadar bunlarda açılma ve inkişaf olmadığından, tekvin emirleri okuyamadıklarından, tabiri diğerle Esma-i İlahi'nin veya Sıfat-ı Sübhani'nin birer mebde teşkil ettikleri hakikatlara tam ıttıla olmadığından ümmetlerde, Enbiya-i İzam'da değil, onların içindeki hususi şahıslarda değil, ahiret mevzuunda onlara tafsilatta bulunmak bir yönüyle anlaşılmayan bir kısım sözler söylemek demek olur. Mesela baharın esrarını anlama, mesela tohum ve çekirdeklerin infilaklarını, açılmalarını anlama ve bununla haşre, haşri cismaniye istidlalde bulunma. Mesela ruhun inceliğini o ölçüde anlama, mesela insan havasını anlama, İnsan enginliğini, derinliğini tek başına bir fertken adeta bir nev gibi, bir cins gibi insanın genişliğini anlama. Bütün bunlar onlar için mukadder olmadığında iptidai belli ölçüde onların kitaplarında işaret edilmiş mutlaka, üzerinde durulmuş, olmaması, durulmaması mümkün değil. Çünkü çok önemli bir iman hakikati. Fakat detaya gidilmemiş. Haddimi aşarak bir husus var dedi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz sene evvel değil de bugün gelseydi, bugünün dünyasına gelseydi, o dönem itibariyle pek çok gizli kalan ilmi hakikatler, fiziğin esrarı diyebilirsiniz, kimyanın, uzvi kimyanın, gayri uzvi kimyanın, biyolojinin, zoolojinin, astronominin, bugün muttali olunan artık her taraf keşfediliyor. Hatta rüzgarlarla, hortumlarla, denizlerde dalgalarla oynanılıyor. Arz kabuğuyla oynanılıyor. Yerin altındaki faylarla oynanılıyor.
Şimdi bugün teşrif etseydi insanlığa mesajıyla, zannediyorum o mesajın içinde bu türlü kevni hakikatlere belli ölçüde yer verecekti. Neden yani? Anlaşılmadığı bir dönemde üstadın dediği gibi delil müddeadan daha hafif. Ama öyle değil yani. Bugün bunlar belli şeylere delildir yani. Üzerinde durulurdu. E pekala bunlara hiç işarette bulunulmamış mı? Modern yorumcular da üstada kadar herkes üstadın modern yorumcular arasında mütalaa etmeyelim. İstidradi. Modern yorumcular pek çok şeylere parmak basıldığını söylüyorlar. Fakat bunlar yine de icmaldir yani. Bu meselelerden tafsili bahsetmek biraz o işin mebadisini bilmeye bağlıdır. Yani oradaki esma ilahinin rolünü görmeye bağlı. Sıfat-ı Sübhaniye'nin esrarına vakıf olmaya bağlı. İlimlerdeki, değişik ilim dallarındaki temel disiplinlere muttali olmaya bağlı. Şimdi o kadarcık insanlar bilince daha sonrasını bilmeye de açık demektir onlar. Ve o mevzuda tafsilat verilir. Bu meseleyi biraz genişletme adına arz ettim. Şimdi o dönemde eğer haşre iman meselesi bir uhra o yani, bir ukbadır. Ama onu biz bir ölçüde o inancı temelde, icmali kabul ediyoruz da fakat nasıl olur kütüne gelince o meseleyi biraz içinde bulunduğumuz dünyadan deliller istinbat ediyoruz, çıkarıyoruz, onlara dayandırıyoruz. Eğer Fahrüddin Razi Hazretlerinin tefsirinde yaptığı gibi veya Üstad Bediüzzaman Haşr Risalesinde veya yirmi dokuzuncu sözde yaptığı gibi haşrın üzerinde detaylı olarak durulacaksa işte o detaylara malzeme teşkil eden, done teşkil eden şeyler mahiyetü nefsül emriyeleri itibariyle bilinmesi lazım. Onlar bilinmeyince onlar delil olamaz ki yani evvela siz malzeme olarak kullandığınız şeyi bilmeniz lazım. Bu açıdan geçmiş peygamberlerde haşre iman meselesi icmalde kalmış. Sadece inansınlar denmiş. Aynen yani bize çocukluğumuzda amentü billahi ve melaiketi ve bil yevmil ahiri ve bil kaderi dedikleri gibi biz de ona öyle inanıyoruz. Hatta ben şimdi düşünemiyorum yani bana vel yevmil ahiri dedikleri zaman ben kendime göre nasıl bir ahiret düşünüyordum. Belki o zaman rüyamda cehennemi de görmüştüm ama ihtimal o benim gördüğüm cehennem biraz da benim cehennem telakkime göre şekilleniyor yani cehennem derken. Gördüğüm cennet de yine benim dar idrakime göre esas şekilleniyor. O dar idrakimin içine giriyor. O dönemde öyle. Ama sonra seviyenize göre o mevzudaki bilginin kalitesini, seviyesini artıra artıra size seviyenize göre o mevzuda bilgi veriyorlar. Bak şimdi bu mesele tafsilen böyle inanmak lazım.
Bir dönemde sadece ahirete, cennete, cehenneme inan derler de fakat belli bir dönem gelir ki o dönemde cennete Cenab-ı Hakk'ın ekstradan lütufları vardır. Cemali ve kemalini müşahede etme vardır. Kelamcıların kafası karışmış bu mevzuda. Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğu vardır. Hala bu hoşnutluğu biz belli şeyler kullanarak anlamaya çalışıyoruz yani. Mesela benliğinizi, ruhunuzu, bütün hissiyatınızı meltem gibi gayet enfes, nefislerden nefis bir şeyin sarması, kuşatması falan gibi diyoruz. Bunlar gibi mübi ile yani yine anlatıyoruz. Neden? Çünkü gidip görmek lazım onu. Ya bir hak dostu gibi size inkişaf etmesi lazım. Yerinizde duracaksınız, orayı temaşa edeceksiniz. Veyahut da işte benzeteceksiniz, yakıştıracaksınız. Bunun gibi Müslümanlıkta haşr-ı neşre iman tafsil edilmiş. Onun bazı yanları itibariyle keyfiyeti mevzuunda farklı mütalalarda bulunulmuş. Bazıları sadece ruh demiş, bazıları ceset demiş. Bazıları bilemediğimiz şekilde işte bir malzeme, materyal kullanılacak gibi yaklaşımlarla ifade etmişler de bu haşr-ı neşrin, bâsü ba'del mevtün olmasıyla alakalı farklı mütalaa değildir. Bunlar detayda bazı farklı mütalalar, anlayışlar kadimden bu yana hep böyle devam ede gelmiş. Bunun fevaidi en başta yani bizim böyle hep ümitli yaşamamız, hep ümitli yaşıyoruz Allah'ın izni inayetiyle. Böyle dibini bilemediğimiz karanlık bir kuyuya itildiğimiz endişesi yok içimizde. En az inanmış insanımız bile içimizde bu haşre belli ölçüde inanıyordur. İhtimal veriyorsa yine inanıyordur. Birdenbire o kabir hufretün min hüferin niran veya adem olmaz da bize ravdatun min riyadil cennet, cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Yani en azından bir ihtimal dahilinde bile olsa böyle inanıyor. Biz belli ölçüde inanıyor ve sonra Rabbimizin o imanımızı arttırmasını Rabbimizden isteriz. O da bize lütfeder. Evvela bize faydası dokunuyor. Sonra içinde bulunduğumuz aile, yani Üstad Hazretleri o haşre zeyillerde ifade ettiği gibi ailenin huzuru Basubadel mevte inanmadan geçer bir yönüyle. İşte çocuklara onun ifade ettiği mana fayda, gençlere ifade ettiği mana fayda, yaşlara ifade ettiği mana fayda ve aynı zamanda hastalara, alillere ifade ettiği mana ve fayda, bunlar üzerinde duruyor. Bunlar çok önemli şeyler. Bir başkasının Üstadın tabiriyle terbiye-i medeniye ile bunları vermesi mümkün değildir. Yani bir yerde nizam, intizam olur da bir toplumda. Fakat haşr-ı imanın işte bu değişik şeyler cemiyet içindeki Değişik kategoride ele alacağımız insanlara bahşettiği şeyi bahşedemez o medeniyet terbiyesi bahşedemez. Yani haşrın vaat ettiği şeyi nasıl vaat edecekler ki? Bir gence, bir yaşlıya, bir hastaya, bir halile. Bunun gibi o bakımdan orada da kabili kıyas değil mesele yani o sizdeki o şey mükemmel. İkinci şık onların daha düzenli, daha nizamlı bazı meselelerde ahlaki olmaları mevzu. Münakaşası yapılabilir. Tam ahlaki midirler yani? Bazı meseleler çok öne çıkmış, belki üzerinde ısrarla durulmuş. Bazı şeyler mevzuunda ciddi müeyyideler vaz etmişler. Bu müeyyidelere dayanarak toplumun kontrolü sağlanmış. Toplum kontrol ediyor yani. Bu batıda da vardır, burada da vardır. Bir yönüyle toplumun bekçiliği söz konusu. Toplum nizamın yanında, toplum nizamı koruyucu bir şey gibi, trafik memuru gibi, bir zabıta memuru gibi düzene aykırı bir şey yaptığınız zaman da hemen takılır size ve sizi ilgili mercilere iletir. Yani eskiden burada da vardı, belki Avrupa'da da çok görülmüştür. Arabanızın içinde muz yersiniz, kabuğunu atarsınız. Arkadan gelen bir araba varsa şansınıza hemen polise haber verirler. Yani biraz sonra sizi durdurur, hesabını sorarlar o meselenin. Şimdi buna toplumun kontrolü denir yani. Değişik şeylerde de emniyete yardım eder, devletine yardım eder. Bir dönemde bu mevzu öyle bastırıcı mahiyette kullanılmış, buna öyle çok müracaat edilmiş ve müeyyideler öyle şiddetli kullanılmış ki hala bazı konularda mesela tıpta o müeyyideler öyle şiddetli kullanılıyor. Yani adamlar elleri titriye titriye, korka korka bir hastaya mualecede bulunuyorlar. Çok basit bir şey yapacak, soruyor, ısrarla soruyor. Sizin bu meseleye karşı alerjiniz var mı? Çok masum bir mualece veya bir tedavide bir şeye karşı alerjiniz varsa ne olur ne olmaz elimde kalır. Kağıdın birkaç yerine imza attırıyorlar size. Yani bu müeyyideler toplumu akşam bir sindirmeden bahsediyorduk yani sindirme. Bu sindirme ile demek ki bazen ahlaki kurallar da toplum içine yerleştirilebiliyor. Sindirilerek topluma bazı şeyler kabul ettirilmiş. Toplumun kontrolüyle yani nerede olursa olsun sizin Allah görür, yani melekler yazarlar filan dediğiniz bunlar da ya bir insan görürse ben çöpü şuraya atıyorum ama ya bir adam görür, zabıtaya haber verirse böyle bir şey. Dolayısıyla bir nizamilik oluşmuş bunda. Bu çok kalıcı değildir. Devam da etmez böyle bir mesele. Yani bir kere böyle bir endişenin olmadığı yerde ancak Ahlaki şeyler öne çıkmazsa insanda, yani ahlakın belirleyiciliği, tercih ettiriciliği öne çıkmazsa kimsenin görmediği bir yerde yaparlar. Ayrıca burada bir şey daha diyeyim. Yani böyle çok önemsiz şeylerde toplumun kontrolünden veya müeyyidelerin ağırlığından dolayı çok önemsiz şeyler mevzuunda hassas davranıyorlar da, evet, insanın içini bulandıracak şekilde öyle melanetler irtikap ediyorlar ki hiç de çekinmiyorlar onlar da. Evet, burada şeyler, Darül Acize diyebileceğimiz bakım evleri dolup taşıyor. Çocuklar hepsi hapishanelerde, hapishanelerde yer yok insanlara. Yani bütün bunlar böyle şaz bazı hadiseler değil. Bütün bunlar toplumun kontrolünün olmadığını düşündükleri yerlerde ve müeyyidelerin tam kullanılmadığı yerlerde insanların normal yapacakları şeyler. Bu açıdan evvela yani o bir faikiyet var mı, bir üstünlük var mı, onu da çok iyi belirlemek lazım. Bizden çok iyi oldukları söylenemez. Bugün bile zannediyorum böyle psikososyologlar tarafından mesele ele alınsa, toplumlar tahlil edilse, bizde fert yapısı, ferdin inancı, ferdin ümidi, geleceğe ümitle bakışı, yani paniklememesi, akli ve ruhi dengesi açısından bir tahlil yapılsa, bizden çok iyi oldukları söylenemez. Aile yapısı, ailevi huzur, darmadağın konularda hep arz ediyorum, bunu uzmanlar söylüyorlar, yüzde altmış beş boşanma var. Sonra siz müeyyide kullansanız da önünü alamazsınız bunların. Ve diğer mesavi ahlak diyebileceğimiz konularda da tamamen kimse bunlarla o kötülüklerde yarışamaz. Bunu da iyi tespit etmek lazım yani. Dış yüzüyle mualla görünüyor ama fakat pek çok yanları itibariyle maili inhidam böyle dökülecek gibi görülüyor. Sonra tekrar geriye dönüp bizim kendi halimize bakalım. Yani Allah'a iman, Enbiya-i İzam'a iman, peygamberlere iman, haşr-ı neşre bâsubâdel mevte iman, insanın kendi yaptıklarıyla yüzleşmesine iman, sorguya çekileceğine iman mevzu, bu mutlaka fonksiyonunu eda eder. O dönemler yaşanmıştır ve bize şimdi ütopya gibi geliyor onlar. Ancak yani günümüzde biz bu mevzuda bir tamamiyet eksikliği üzerinde duruyorsak neden yani mükemmel değiliz? Neden derli toplu değiliz? O mevzuda bizim inanç eksikliğimizden kaynaklanıyor. Ve ciddi temrinat yapılmıyor o mevzuda. İnsanlara o mevzuda iyi bir aşı yapılmıyor. Yani siz ilk mektepte okurken böyle haşre iman şöyle önemlidir, bakın bu en küçük bir şeyin hesabını vereceksiniz. Böyle bir şey duydunuz mu hiç? Bırakın onu da bazılarınız İmam Hatip'te okudunuz. Bunlar birer ilahiyat orta mektebiydi. Orada bile böyle haşr-ı neşr gibi, hesap gibi, cennet gibi, cehennem gibi, Allah'ın karşısına çıkma gibi konular inanmış insanlar tarafından, Böyle inanmış insanın mülahazaları olarak hiç şahit oldunuz mu bu türlü şeylere? Belki diyen insanlar olmuştur yani. Hepsini birden inkar etmeyelim, silme. Fakat genel değildir bu zannediyorum. E bu açıdan biz bir konuda aç bırakılmışız. Bir konuda ihtiyaç içinde bırakılmışız. Hiç tanımamışız o mevzuyu sadece. Bir işte göreneğe bağlı gitmiş, bir taklide bağlı gitmiş, bir şablonculuk yaşamışız. Dinimiz, imanımız mevzuunda her şeyde olduğu gibi. E, o da yetmez. O ariye gibi bir şeydir. İreti duruyor bizde. Yani çok şiddetli bir pozitif fırtına esse, bir metal fırtına vardı. Öyle bir fırtına esse alır götürür her şeyi sırtımızdan, o ireti duran şeyleri. Böyle bir imanla da esasen mükemmelliğe ulaşılamaz. Etemmiyete ulaşılamaz. Yani Kur'an umumen nazara veriliyor, peygamber mesajı nazara veriliyor. Sonra Allah Celle Celaluhu orada etemmiyetten, ekmeliyetten ve dolayısıyla rızadan bahsediyor. El yevme ekmeltu ayetini hatırlayın. Dolayısıyla o esas imana müteallik o meselelerin fonksiyonunu tam eda edemiyor olmasından değil esasen. Biz o iman karşısında bize düşen şeyleri eda edemediğimizden dolayı, dolayısıyla onun kolu kanadı kırık olmuş yani. Şimdi şöyle bir şey diyelim yani. Kur'an mükemmel. Bugün desem ki ben ondan daha parlak, daha açık, daha net, her şeyi ayan beyan ortaya koyan bir kitap olsaydı Kur'an-ı Kerim. Herkes eline aldığı zaman her şeyi ayan beyan görseydi onda. Böyle bir kitap olsaydı Kur'an-ı Kerim. Yine öyle Kur'an-ı Kerim de olsaydı deyince belki ona karşı saygısızlık olur yani. Ama her devre hitap ettiğinden dolayı, dolayısıyla devirler ona kapak açmayınca o da manası, muhtevası adına kapak aralamaz. Devir kapak açması lazım. Biraz evvelki tekvini emirlerin, fünunu müsbetenin onun adına çok önemli bir tercüman olması meselesini düşünün bir kere de. Şimdi Kur'an-ı Kerim öyle muhteşem muhtevasıyla olsun, evlerimizde dursun. Ama biz onun dilini bilmiyorsak, onun ortaya koyduğu terminolojiye vakıf değilsek, ona istediğimiz ihtimamı gösterelim, istediğimiz gibi inanalım. E, insanlar onun içinde değillerse şayet, bir de o bizim hayatımızın içinde değilse, o dinamik bir sistemin sesi soluğu. Siz onu hareket ettirmiyorsanız, onun ortaya koyacağı aktiviteyi göremezsiniz ki. Pehlivan gibi bir şey ama eline, koluna, ayağına, bacağına zincir vurulmuş upuzun yerde yatıyor yani. Sadece o müzelik bir malzeme gibi, göstermelik bir malzeme gibi gelinir, bakılır, ziyaret edilir. Ne muhteşem Heraklit'in heykeli filan.
E şimdi bu ne kadar muhteşem olursa olsun, e onun ağzına bir tane fermuar yapıştırmışlarsa, gözünü kapamışlarsa, kollarına zincir vurmuşlarsa, ayaklarına zincir vurmuşlarsa, millet onun içinde değilse, o kendini ifade edemez ki, veremez ki. Hayatın içinde değilse, hayatın karşımıza çıkardığı ihtiyaçlar, zaruretler, hatta tahsiniyat açısından bir kısım meselelerle siz ona müracaat etmeyi düşünmüyorsanız, yine onu açamazsınız, çözemezsiniz, keşfedemezsiniz yani. Sizin duygularınızda, düşüncelerinizde bir ihtiyaç mülahazası olması lazım. Bir zaruriyat mülahazası olması lazım, bir tahsiniyat mülahazası olması lazım ki bakasınız, var mı bunun içinde, yok mu? O türlü meseleler hiç bilmiyorsanız elli sene Kur'an-ı Kerim'e baksanız bir şey göremezsiniz. E şimdi ikisi de var bunların. Bir, Kur'an'ın tabileri Kur'an'ı bilmiyorlar, Kur'an derinliklerini. İki, o tamamen hayattan dışlanmış, bir kenara konmuş. Hayat içinde değil ki kendini ifade etsin. Hayat içinde değil ki siz onun gözünün içine baktığınız zaman o da bu derdin dermanı budur desin, hemen size sunsun. Çünkü o, tekrar ediyorum, bir dinamik sistemin sesi soluğudur. Ve ancak o kullanıldığı zaman, o hayata hayat olduğu zaman inkişaf imkanı bulur. Yoksa eli kolu bağlı durur orada bu. Şimdi bütün bunlar esasen geliyor, dönüyor, dolaşıyor, tabii bizim neslimize fatura ediliyor. Ve bu da iman eksikliği, işte haşr-ı neşr'de o cümleden olarak. Ve eğer üzerimize bir mükemmeliyet yoksa, bir etemmiyet yoksa şayet, bu bizi mükemmeliyete taşıyacak, etemmiyete taşıyacak ve sonra da netice itibariyle Allah'ın rızasına götürebilecek şeye karşı alakamızdan kaynaklanıyor. Alakanın nispetinden kaynaklanıyor.